Değerli dostlar, bir on Kasım'ı daha yaşıyoruz. on Kasım Türk ulusunun Atatürk'üne, atasına, varoluşunu sağlayan değerine bağlılığını, saygısını bir kez daha ifade etme günü. Asla yas günü değil. Atatürk'ü daha çok anma, daha çok anlama ve daha çok anlatma günü. Ona layık olmak için neler yaptığımızı, neler yapmamız gerektiğini değerlendirme ve ona layık olmaya çalışma günü. on Kasım Türk ulusunun kendi kendine bireysel olarak ve toplumsal olarak Atatürk ilke ve devrimlerinin bağlılığını değerlendirme ve onun neresinde olduğunu hesabını atasına verme günü. Var mı dünyada bir başka lider senede bir kere tüm ulusunu bir dakikalığına saygı duruşuna getiren, onu düşündürten? Bir de bugün ve bu hafta Mustafa Kemal'in bizzat yazdığı Nutuk eserini, neler yaptığını, nasıl yaptığını anlattığı Nutuk'u bir kere daha okuyup daha iyi anlamaya çalışalım. Değerli dostlar, lütfen Atatürk'e layık olmak için daha çok çaba, daha çok emek harcamamız gerekiyor.